Neden adil olmayan eleştiriler var? Neden insanlar sorun yaratmak istiyor? Bunun türlü türlü sebebi olabilir. Siz büyük ihtimalle bunlara benden daha hakimsiniz ama biz tek vücut olduk. Dikkatimizin dağılmasına izin vermeyeceğiz. Motive olmuş durumdayız. Kendi kaderimiz kendi elimizde. İrfan'ın söylediği gibi iş bize kalmış durumda. Biz başka iki takımın maçının sonucuna bel bağlamış durumda değiliz. Sadece önemli olan bizim maçımız. O yüzden biz gerçek manada odaklandık. Sahada cevabımızı vereceğiz. Son 10 aydır da zaten bunu yapıyoruz. Tüm kırdığımız rekorları tekrar hatırlatmak istemiyorum. Oyuncularımızın son 10 ayda elde ettikleri başarıları sıralamaya gerek yok. Onları destekleme zamanı. 30 yılı aşkın süredir ben baskı altındayım. Baskı dediğiniz şey bizim işimizin parçası ve buna nasıl karşı gelirsiniz, gelirsiniz bunu öğrenmeniz lazım. Pozitif bir baskı bu çünkü çok pozitif bir başarı elde etmek için biz çabalıyoruz. Milli takımın, Türk milli takımının başına geldiğimde ben işte gruptan çıkamazsak ya da bir maç farkla çıkamazsak diye endişe etmedim. Grubumuzun tepesinde buraya geldik. Bir maç kala hatta kesinleştirdik. Amacımız burada da gruptan çıkmaktı. İlk maçımızı kazandık. Türkiye daha önce bunu yapmamıştı. Yarın önemli bir fırsatımız var. Hedeflerimiz belli ve iş bize kalmış durumda. Pozitif durumdayız. Mücadele etmeye hazırız ve inanıyorum ki bizim gerçek taraftarımız ki taraftarın %99.9'udur, bizimle birlikte olacaktır ve ilk düdükten son düdüğe bizi destekleyecektir. Eleştirenlere hatırlatmak isterim ki bu bizim ülkemiz, başkasının ülkesi değil. Ülkenizi seviyorsanız ülkenizi elinizden geldiğince destekleyin. Başka milli takım yok. Milli takım bir tane, o da bu. Bu takım Türkiye'yi temsil eden takım. Bu çocuklar, bu oyuncular gerçekten bizim yüzümüzü güldürdü son dönemde, desteklememiz lazım. Ve gerçekten çocukların bu desteğe ihtiyacı var bugüne kadar elde ettikleri başarılar ışığında. Şimdi bu meseleyi bir aydınlığa kavuşturalım. Özellikle yaratılmış bir durum bu. Şimdi Arda çok uzun süre alabilecek durumda değil. Bir önceki maça çıktı. Ona ben karar vermedim. Doktor ekibimiz, hekim ekibimiz ve personelimiz buna karar verdi. Dolayısıyla risk almadan oynayabileceği belli bir dakika süresi vardı ve en nihayetinde de o kadar oynadı. Ama ertesi gün ve meşhur bir video malum internette ortaya çıktı. Doktor ekibimize, medikal ekibimize ve kendisiyle bir araya geldik. Şunu gördük. Belli bir süreden sonra sprinte depara kalkamayacağını ve fiziki hazırlık seviyesinin buna elverişli olmadığını hep beraberce tespit ettik.
Dolayısıyla Arda belli bir egzersiz seviyesinin ötesine dayanamayacağını fark ettiğinde gereksiz risk almamak adına kendisi programlanmış olan antrenman seansını yaptı. 2 gündür antrenman yapıyor. Oynamazsa da sahaya çıkmazsa da bunun futbolla alakalı doğrudan sebepleri olacaktır. Son maçta evet sahaya çıkmadı maçın başında ama olayı görüyorsunuz. Akıllıca bir soru sordunuz. Doğru yapıyı ve dengeyi kurmak önemli. Bu takımın en çok ihtiyaç duyduğu şey denge ve statik, klasik, geleneksel santrfor derken zaten bahsetmek istediğim şey buydu. Biz santrforu belli bir beceri donanımına sahip bir santrforu nasıl ortaya süreriz, maça süreriz? Çünkü baktığımızda maçın üçte birinde topun bizde olduğu, hakimiyetin bizde olduğu durumlar vardı.
Yani şöyle antipatik bir cevap vermek istemiyorum ama daha az dakika almış olan futbolcularımız mevcut kadroda. Yani baktığınızda herkes için geçerli olması lazım o zaman bu kural.
Altay con noi ha fatto un'ottima partita.
Çevirerek bizim 3 tane evet harika kalecimiz var. Birisini seçtiğimizde de tabii ki de diğer ikisi de üzülecek ama bizim de çok tatlı bir problemimiz var bu şekilde. Yani gerçekten 3 tane kaleci dediğimizde bize garanti veren kalecilerimiz var. Rakibimiz belki hocanın dediği gibi son dakikalara da saklayabilir kendi silahlarını ama bizim her türlü stratejimiz ve belirli bir oyun tarzımız var. Hem maçın başından itibaren hem de sonuna kadar biz avantajlıyız. İlk başta hocanın dediği de bizim Türker abiye de sürekli söylüyor, bana sürekli pozitif eleştirilerle gel. Onlara ihtiyacım var çünkü zaten negatif art niyetli eleştirileri duymaktan keyif almıyoruz. O yüzden duymak istemiyoruz.